Her şey gençliğinde başladı. O, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul Gençlik Kolları Başkanı oldu. O, bin dokuz yüz seksen dört yılında Beyoğlu İlçe Başkanlığı'na seçildi. O, bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul İl Başkanlığı görevini üstlendi. O, bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. O, iki bin bir yılında Türkiye'nin partisini kurdu. O, iki bin üç yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı oldu. O, AK Parti'nin Genel Başkanı. O, Türkiye'nin lideri. O, Türkiye'nin Başbakanı. O, Recep. O, Tayyip. O, Erdoğan. O, daima genç.